Kıymetli Antalyalı hemşerilerim, bayramlaşmak barışmaktır, kucaklaşmaktır, yardımlaşmaktır. Bayramlar sevginin, şefkatin, vefanın, merhametin, dayanışmanın doruk noktaya ulaştığı günlerdir. Her türlü dayanışma ve yüce duygunun tezahür ettiği, sevgi, barış, dostluk ve kardeşlik duygularının yoğunlaştığı, dargınların barıştığı, kucaklaşmanın yaşandığı bir Ramazan bayramına daha erişmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bayram paylaştıkça anlam kazanır. Onun için gelin yaşlılarımızla, yoksul ve düşkünlerimizle de paylaşmayı ihmal etmeyelim. Sevinçte de, kederde de onlarla birlikte olduğumuzu hissettirelim. Aynı şekilde şehitlerimizin yadigarlarını, ailelerini, çocuklarını, kahraman gazilerimizi, yetimlerimizi de unutmayalım. Bu düşüncelerle siz Antalyalı hemşerilerimin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyor, bayramın tüm insanlığa bolluk, bereket, barış, kardeşlik, sağlık ve huzur getirmesini temenni ediyorum.